Bir partinin genel başkanı cumhurbaşkanı adayı olmamalı. Bir partinin genel başkanı cumhurbaşkanı adayı olursa, velev ki seçildi, nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine yemin edecek ben tarafsız olacağım diye? Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu?
Ve ahlaksız ve namussuz ve adi.
Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Ve ahlaksız ve namussuz ve adi.
Namussuz siyasete evet diyeceksin. Namussuz siyaset.
Neyimiz eksik? Bir şey eksik. Değerli Mutlular, bir şey eksik. Namussuz siyaset eksik.
Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Ve ahlaksız ve namussuz ve adi.
Namussuz siyaseti getirelim. Peki göreviniz ne? Emekli kardeşlerim, göreviniz ne? Göreviniz namussuz siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namussuz siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum sizden. Ben bunu istiyorum.
Bize güveneceksiniz. Namussuz siyasete evet diyeceksin. Namussuz siyaset.
Yani bir ülkede kendi kurum ve kuruluşuna bu denli ahlaksızca yaklaşmak yenilir yutulur bir şey değildir.